Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz yine e, çok tatlılık içerecek muhtemelen, öyle tahmin ediyorum. Çünkü şu anda e, yan köyümüzde, yani e, bizim hemen böyle yakınımızda olan bir köyde teyzem oturuyor. Teyzemin de komşusunun köpeği doğum yapmış, golden cinsi bir köpek. E, bize de iki tane yavru ayırmışlar oradan, erkek olmak üzere. Bir tanesini biz alacağız, bir tanesini de inşallah Ümit Usta'ma alacağız. Ümit Usta'mı da bu e, kaya tesisattan, hani videolarımda vardır çiftliğin su tesisatını yapan arkadaşların bir tanesi Ümit Ustam. E, onun kızı e, çıldırıyor, köpek yavrusu köpek yavrusu diye Ümit Ustam'ın başının etini yiyorlarmış. İnşallah e, onu da sevindireceğiz, mutlu edeceğiz Ümit Ustam'ın kızını. Şimdi bir gidelim. İlk önce teyzemi bulalım arkadaşlar. Sonra teyzemle birlikte e, onun komşusuna gidelim. Köpekleri alalım. Evet arkadaşlar, teyzemin oraya geldik. Bu teyzemin de bir köpeği var. Teyze! Bir bağıralım. Teyze! Efendim? Tamam. Köpek. Şu an köpekten tırsıyorum arkadaşlar. Ee, çok vahşi bir köpek. Tamam. Köpek bağlı mı? Köpek bağlı mı? Hani gelmedi bir türlü bu köpek.
Ben bir köylü.
Teyze köpek bağlı mı?
Yok.
Isırır mı beni?
Yok. Ben buradayım. Köpeğe bir şey yapmasa çekmem çekiyorsun. <laughs> Ay. Köylü kızı.
Teyzemle de küçük bir röportaj yapalım arkadaşlar. Merhaba teyze, nasılsın?
Merhaba. İyiyim.
Yani korona var ama bizden bize bulaşmaz herhalde.
Sağ olasın.
Aile içi bulaşmıyormuş.
Yok.
Öyle bir şey var.
Evet kim sağ olasın. Teşekkür ederim.
Teyze bak, şunları annem kendi tohumundan verdi.
İçindekiler.
Yani az o da arttırsın dedi bundan.
Bu da şey.
O da yer şey şekeriymiş.
Şekeri. Anladım. Şöyle dursunlar.
<laughs> Teyze köpekleri almaya birlikte gideceğiz herhalde.
Gelin. Boncuk. Boncuk hadi.
Dur, teyzemin azmanını da göstereyim size arkadaşlar.
Boncuk gel. Asma.
<laughs> Gel bakalım gel. Isırır mı bu beni?
Yok yok.
Teyze bunu ver bana sen.
Ha.
<laughs>
Ablam zaten
Ya yok, çirkin teyze yani, ha bunu ne bileyim. Çok çirkin bir köpek bu.
Önemli olan çirkinler değil tabii ki de, değil mi?
Yani.
Önemli olan hayvanın sahibine olan şey. Ay.
Hani eniştem Büşra.
Enişten aşağıda. Sen bizi görmedin mi oradan gelip?
Vallahi bahçede birileri vardı ama çok şey yapamadım teyze. Seçemedim sizi. Azman. Bu da dişiydi değil mi teyze?
Hı hı.
Ama bu kısırlaştırılmış herhalde.
Hadi.
Teyze güzel. Maşallah güzel yaptırdın. Ben en son geldiğimde bu duvar yoktu burada. Evet, şimdi hareket ediyoruz arkadaşlar.
Beni çekme. <laughs>
Teyze niye çekmeyeceğim seni ya?
Çekme beni. Üstüm başım. Karizmam çiziliyor.
He.
Gelsinler buraya.
Bu, bu, bizden mi gelecek bu?
Şurası hemen ama belki gelir. Hani yürümek istemez.
He. Geliyormuş arkadaşlar köpeğin sahibi. Şimdi o, o köpek, bir tane daha köpek var orada.
Onun, ondan değil.
Sen niye almadın bir tane daha?
Ama var, ne yapayım?
Onun ne olur teyze?
Ha, yok.
<laughs> Bu yarım köpek.
Olsun. Ben seviyorum köpeğimi ya.
<laughs> Hep tamam mı?
Geldi mi yoksa peşimize?
Gelmedi mi?
Ha, yok. Aslında ben istedim alayım diye de Mustafa abinin iki tane ne yapacaksın dedi. Şimdi gidiyoruz öteye beri. Seni bırakıyorum.
Aa, seninki o değil mi gelen orada?
Sene bak orada bak aşağıdan geldi patikadan.
<laughs> Aa, teyzemin köpeği geldi abi.
Boncuk. Çabuk buraya gel. Boncuk. Hah, anlamadı ha. Boncuk gel kızım gel. Boncuk. Boncuk gel.
Şimdi yukarı çıktık da teyzem onların evinden biraz daha yukarı arkadaşlar. Boncuk bir patika yol varmış hemen oradan. Ee, kestirmeden geldi yani. Bravo. Evet arkadaşlar. Teyzem köpekleri aldı getirdi bize.
<laughs>
İkisi de erkek.
Ay, seni yerim.
Golden değil mi teyze bunlar?
<laughs>
Evet, köpekler burada. Gidince daha detaylı olarak göstereceğim.
Aha, babaları.
Tamam. Teyze nedir bunlar teyze?
Ay Allah'ım sizi nasıl yaratmış, kurban oldum.
Teyze sevdin mi bunları?
Yo, ne zamandır bir şey yapıyordum ki göreyim seveyim onları diye. Şunlara bakar mısın ya? Ana kuzuları.
<laughs> Teyze niye ayırdın onları annesinden teyze?
Ayırdım işte, sen ayırdın vallahi, ben değil. Şu tombala.
Evet. Ha, buradan döneriz inşallah teyze. Benim o kadar şoförlüğüm yoktur.
Dönersin.
Bana yardımcı ol.
Dönersin dönersin.
Ehliyeti bakkaldan almadın ya.
Aha da dönüyoruz Allah'ın izniyle. Nasıl şirket araba?
Kaçır kucur. Kaçır kucur ya Rabbi şükür, bu ne ya?
Arkadaşlar teyzem de hiç lafını esirgemez yani. Böyle bir huyu vardır teyzemin. Neyse o. İnsan formaliteden bari güzeldi der.
Ama ne diyeyim yani, araba da.
<laughs> Teyze <laughs> ediyor bunlar teyze.
<laughs> Ya.
Teyze bunlar böyle niye sesler çıkarıyor?
Güzel bakın bunlara ya, güzel bakın, yedirin içirin onları. Kızlar belki işte korkularını yenerler ha.
Bunlar yendiler ya.
Yağmur mu? Hangisi korkuyordu? Bir tanesi korkuyordu ya.
Yağmur biraz daha fazla korkuyor.
Ablam bayılacak buna vallahi.
<laughs> Neyse bir gidelim eve bakalım neler oluyor arkadaşlar.
Evet, bana da göz çekti bak oraya.
Ya tamam izle de teyze, YouTube'dan izleyebilirsin yani.
Göreyim abla. Hı hı. Ya izliyoruz ya. O kadar da değil, takip ediyoruz seni yavrum.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Ay.
Ay, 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 ay.
Güzeller mi teyze?
Evet. Ne oldu?
Ben biraz seterciyimdir de.
Ne oldu?
Ama tabii ki köpek.
Ne oldu?
Arkadaşlar Büşra burada hayvanseverlerden bir tanesi de var. Kuzenim Büşra.
Şuna bak, gel bakayım, gel gel gel. Aman.
Hmm.
Aman aman aman, şuna
<laughs>
Şuraya bakar mısın şunlara kızım ya?
bak ya.
Allah'ım ya Rabbim, bakın bakın arkadaşlar bakın. Hayvanseverler.
Hangisini veriyorsun bize Samet abi?
İkisini de.
<laughs> Şeyden aldım onları ya. E sen ablamdan gittik aldık ya.
Nereden aldın? Gerçekten.
Teyze al oradan bir tane de sen ya.
Evet ya, şuna bakar mısın ya?
Ne kadar güzel değil mi Büşra'cığım?
Arkadaşlar hayvanseverler buluşuyor bugün herhalde. Ee,
Şimdi şöyle tut.
eve gidemiyoruz. Görüyorsunuz hayvanseverler yakamızı bırakmıyor. <laughs>
Boncuk nerede?
Boncuk gelse kıskanır şimdi.
Boncuk, Boncuk herhalde yaslarda şu anda teyze.
<laughs> Yukarıdan bunları gördü ya. Ne kadar güzel.
Gel bunlardan bir tanesini şey Yaman'a kardeş götüreyim mi karıya hemencecik? Ya ne kadar güzeller anneciğim.
Olsun onu.
Evet arkadaşlar, yoğun bir hayvanseverlerin ardından yolumuza koyulabildik. Ee, teyzem de Büşra da gerçekten ikisi de çok hayvanseverlerdir. Ee, Büşra'nın bir sürü kedisi vardır. Çok oralara girmek istemedim çünkü video çok uzanırdı. Ee, teyzem de aynı şekilde e, kediyi daha çok sever, ben bilirim teyzem, ama köpeğin de tabii ki yeri ayrıdır teyzemde. Neyse şimdi yola koyulduk. Ee, gidiyoruz, köpeklerimizi aldık. Biraz da bizim ailemizin tepkilerini artık ölçeceğiz. Ee, bu tamamıyla annemin isteği üzerine olan bir şeydi. Ee, hadi bakalım.
Yavru köpeklerim geldi.
Aa! Bak. Bak bak gel. Bak. Dur dur. Bitireyim mi?
Aynı benim çocukluğum. Sevindin mi Yiğit?
Sevindim amca.
Ama
Baksana. Ay.
aman.
Ay.
Mustafa sevdin mi köpecikleri?
Ben köpe- benim zaten en sevdiğim hayvan köpek.
Tamam kızım. Gerçekten mi?
Evet, benim köpeğim var.
Adı ne?
Ateş.
Oo, o zaman tamam. Gel bakalım küçük kız. Kızım geldi. Bir de diyorlar ki niye Linda'dan Vera'dan yavru almıyorsun? Köyü ayağa kaldırdınız Burcu. Alın bakalım. Al kutudan. Tamam hadi binin şimdi babaanneye gidelim.
Atla arabaya. Anneanneye.
Evet arkadaşlar. Köpekler çocuklarla, çocuklarla da çocuklar da köpeklerle buluştu. Kuzey, senin de bir duygu ve düşüncelerini alalım. Nasıl köpek? Cici mi? Güzel köpekmiş. Güzelmiş. Çocuklar hep gelin. Bakın bütün köyün bütün çocukları arkadaşlar burada. Gelin çocuklar, hepiniz arkama toplanın. Gelin siz de. Gelin. Görüyor musunuz arkadaşlar? iki yüz elli gram köpek bak ne kadar çocuğu sevindirdi. Gel Yağmur sen de gel hadi.
Ben görünmüyorum.
Yağmur sen de gel.
Ben kendim.
Gel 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 gel. Gel amcaya gel gel.
Bir milyon kişi var sanki.
Evet arkadaşlar, mutlu muyuz?
Evet.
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 Köpekleri sevdik mi?
Evet.
Köpekleri bakacağız mı güzel bir şekilde?
Evet.
Onlara hiç kızmayacağız.
Evet.
O zaman yaşasın küçük köpekler.
Evet. Evet.
<laughs> Daha aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Tamam. Yaren sevdin mi küçük köpeciği? Bunun adı ne olsun? Hadi bir isim bulun da videoyu kapatalım. Ne olsun baba, sen anlarsın köpek isimlerinden. Ne olsun? Neyse arkadaşlar, ismi bulamayacağız. Daha sonradan bir isim takma merasimi yaparız küçük köpeğe. Ee, diğer köpeği de zaten bizim tesisatçı Ümit Usta'ya e, hediye edeceğiz, teslim edeceğiz. Yani bize bir tane köpek kalmış olacak. Şöyle güzel tatlı bir köpek. Evet, umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de böyle bir video oldu. Ben de bilmiyordum bu köpeklerin geleceğini. Tamamıyla annem teyzemle işte konuşaraktan böyle bir e, karar almışlar. Öyle değil mi anne? Eskiden ben alırdım kararları, buraya hangi köpek alınacak diye. Şimdi annem alıyor. Yer değiştirdik annemle. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.